Merhabalar sevgili dostlar. Uzak kaldık biraz biliyorum. Paylaşmak çok güzel. Paylaşmak adına ben de ara ara da olsa bu videoları doldurmaya devam edeceğim. Hala evdeyiz ve evde olmaya bir süre daha devam edeceğiz. Bu pazar da Anneler Günü. Paylaşmak deyince direkt o geliyor aklıma. İster istemez yanında olacağız belki, yamacında, tam dibinde ama sarılamayacağız, öpemeyeceğiz. Ama kısa bir süre için, onların sağlığı için bunu yapacağız. Ben de bu sefer anneme ithaf ettiğim bir kitabımdan bir alıntı yapmak istedim. O ithafı da şöyle yazmıştım. Sevgiyi ilk öğrendiğim kişiye, bir isim ve cisimden insan yaratan can insana, anneme demiştim. Ve konu paylaşmak olunca da hani oradan kısacık bir bölüm okuyayım istedim. Kitabın adı Yüreğin Sac Ayağı'ydı. Çok seneler önce yazmıştım. Bir 20 senesi var belki de, 18-20 civarı. O zaman da demiştim ki yüreğin sac ayağı ilgi, bilgi, sevgidir. Bu üçünü paylaşmaya doyamaz insan ve paylaşmalıdır da. Çünkü bunları paylaştıkça bir bakacağız ki çoğalacak onlar ve biz çoğalacağız her şeyden önce gönlümüzde, yüreğimizde. Ve kitabı bitirdiğim son yazı da şuydu. Yüreğimdeki ayak izleri paylaşmak üzerineydi. O paylaşmak üzerine olan kısımdan kısacık kısacık bölümler okumak istiyorum. Paylaşılınca çoğalacağını biliyoruz pek çok şeyin. Mutluluk gibi, sevinçler gibi, coşkular gibi, bilgimiz, deneyimimiz gibi ve de azalacağını, acılar gibi, sıkıntılar gibi, ümitsizlikler gibi. Paylaşmak yaşamı daha anlamlı kılmaktır. Paylaşmak anları tek yönlülükten çıkartıp çok yönlü yapmaktır. Paylaşmak Halil Cibran'ın ve dağın zirvesine ulaştıktan sonra tırmanmaya başlayacaksınız diye ifade ettiği keyifli yolculuktaki yukarılara doğru atılan adımdır. Paylaşmak, kendimizle barış içerisinde olma ön şartını yerine getirdiğimizin en net göstergesidir. Paylaşmak gönül zenginliğidir. Paylaşmak yaşama sunduğumuz armağanlardır ve yaşamın armağanlarıdır bize. Daha böyle devam ediyor. Neleri paylaşabiliriz ve nasıl paylaşabiliriz diye. Bir sözle bitiriyorum ki uzun süre benim buzdolabımın kapağında yazılı duruyordu. Bir kitaptan alıntıydı ve bana yazılan bir cümleydi bu. Bazı insanlar yaşamımıza gelir ve giderler. Bazı insanlar ise yaşamımıza gelir bir süre, belki de kendi sonsuzluğumuza kadar kalır ve giderler. Yüreklerimizde ayak izlerini bırakırlar ve biz, o eski biz olamayız artık. Asla. Yeni sizler ne dersiniz? Paylaşmaya hazır mısınız?
Öteki yüreklerim yani. Öteki yüreğim demek Guarao yerlilerinin dilinde dostum demektir. Bu tüm annelere gitsin, hayatta olanlara ve diğer dünyaya göçmüş olanlara, tüm annelere ve gerçek dostlara gitsin. Sac ayağı deyince de benim bir sac ayağım var, onlar bilirler kendilerini. Çokça sac ayaklarım var, bilirler kendilerini. Sac ayağın diğer ikilileri, ben üçüncüsüyüm. Diğer ikilileri bilsinler kendilerini ve onlara da geldiklerinin sahipliğiyle alsınlar, yüreklerine koysunlar tüm bu paylaşımları. Paylaşım biçimimiz değişti ama paylaşımların dokusu, özü ve yürek doluluğu hiç değişmesin, olur mu? Sevgiyle sarılıyorum her birinizi.